Karşımızda Akit TV Haber Koordinatörü Muharrem Coşkun var. Muharrem Bey, hayırlı günler.
Teşekkür ediyorum. Hayırlı yayınlar.
Evet, cumartesiyi pazara bağlayan gece malum bildiri, daha doğrusu darbe tehdidi. Buyurun.
Şimdi tabii gece yarısı, birincisi bu bildiri gece yarısı meydana geldi, yayınlandı ve 27 Nisan e-muhtırasına da bir anlamda 23 gün kala yayınlandı. 15 Temmuz darbe girişimine de 103 gün kala yayınlanmış oldu ve 103 amiral, emekli amiral tarafından kaleme alınmış oldu. Hatırlayalım, 28 Şubat sürecinde de 103 subay ve astsubay darbeci hakkında dava yürütüldü. Burada birkaç gündür dikkatimizi çeken bir yayın var. Özellikle kendini laikçi, Atatürkçü olarak ifade eden medya kuruluşlarında şok görüntü gibi sanki bir generalin, amiralin efendim ya da subayın bir cemaatin ibadetine katılmış, zikrine katılmış, işte öyle bir üniformayla fotoğraf vermiş veya cübbeli bir fotoğraf vermiş ve bunu epey bir zaman yayında tuttular. Bir diğer mesele yine bir subayımızın Miraç gecesi yayınladığı tebrik, Miracı kutlama, Miracı Nebi'yi, Miraç Kandili'ni kutlama mesajını abartarak Türk Silahlı Kuvvetleri'ne nasıl yakışır mı bu dil, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin değil, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin dili de değişti şeklinde sanki bir subayın Miraç Kandili'ni, Regaib Kandili'ni, Ramazan Bayramı'nı kutlayamaz gibi bir yayın, neşriyat yapıldı ve geldiğimiz noktada da bu bildiri ortaya çıktı. Hemen belirtelim, bakın çok enteresandır. Bu bildiride imzası olan emekli amirallerden birisi, mesela Türker Ertürk Bey Paşa, Miraç gecesi kutlamasını yapan subayı, generali eleştiriyor ama kendisi Yahudilerin hamursuz bayramını kutlayan mesaj atıyor.
Evet.
Yani kendisi kutlayabiliyor. Bir diğer mesele, bir subayın namaz kılarken cübbe ve sarık giymesi büyük olay oluyor. Rejimi yıkma tehlikesi gibi gösteriliyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne yakışmayacağı söyleniyor. Ama bir genelkurmay başkanı yapmış bir subaydı, orgeneraldi İlker Başbuğ. Ağlama duvarında fotoğrafı vardı. Ve biz İlker Başbuğ'un hatırlayacak olursak hiçbir takkeli, sarıklı bir adamla fotoğrafına rastlamadık ama bir Yahudi, radikal Yahudi, sakallı, fötür şapkalı, siyah giysili, uzun saçlı radikal bir Yahudi ile fotoğraflarını gördük. Şimdi buradan şu çıkıyor. Nasıl bir bizim müfredatımız var?
Türk Silahlı Kuvvetleri'nde harp okullarında eğitimimiz var ki bizim subayımız emekli olsa veya muvazzaf olsa bile bir Müslümanla, takkeriyle, Müslüman sakallıyla bir araya gelmekten komplekse giriyor. Hatta onu tehlike sayıyor. Ama Müslüman dışındaki Yahudi, Hristiyan sevimli geliyor. Onların gününü de kutlayabiliyor. Özel dini gününü de tebrik ediyor. Onlarla fotoğraf da verebiliyor. Hiçbir kompleks yok. Tam tersine şirin oluyorlar. Yani bu nasıl bir eğitim sistemi, nasıl bir bakış açısı? Bir kere bunu vurgulamamız gerekiyor. Yani buradan şunu anlıyoruz. Bunların kini ve düşmanlığı kutsal gün ve geceler değil. Sadece Müslümana ve İslam'ın kutsal ve gün ve gecelerine düşmanlar. Onun dışında Yahudi'ye de Hristiyan'a da çok şirinler. Onların her şeyi bunların baş tacı. Hiçbir hareketi, hiçbir kıyafeti, hiçbir örf adeti hurafe de olsa yadırgamıyorlar ve onları çok rahat benimseyebiliyorlar veya onlarla çok rahat fotoğraf verebiliyorlar. Şimdi bu önemli. Daha da önemlisi bakın sanki Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde veya dışında yani dini bir ibadet için bir tarikatın, cemaatin organizasyonuna katılmak büyük bir tehlike gibi gösterilirken bakın biz 28 Şubat'ta haberlerini yaptık. Şu anda bu konu hala aydınlanmış değil. Mehmet Akif'e ve millete hakaret eden bir Tuğgeneral Mason üyesiydi. Masonlara üyeydi. Yani masondu. Masonluk da kökü dışarıda bir yapılanma. Mesela ben merak ediyorum şu anda Türk Silahlı Kuvvetleri içerisinde hala bu kökü dışarıda olan masonluk gibi yapılanmalara üye kaç subayımız var? Bunun ciddi olarak araştırılıp Milli Savunma Bakanlığı ve Meclis tarafından ortaya çıkarılması gerekiyor. Ben bir gazeteci olarak bunu merak ediyorum. Bir başka mesele, efendim bu denizciler, baktığımız zaman hepsi emekli amiral, 103 kişi, 103 isimden bahsediyoruz. Kerli felli adımlar, koskoca üniformalar giymişler, unvanları satırlara sığmıyor baktığınız zaman.
Hı hı.
Ama bu amcalar, bu beyefendilere baktığımız zaman Türkiye üç tarafı denizlerle çevrili, Türkiye kuşatılmış, Akdeniz'de bir mücadele yürütüyor. Ama hiçbiriyle alakalı aklı başında bir öneri ve uzmanlık alanlarıyla ilgili bir bildiriyle veya bir açıklamayla gündemimize girmiyorlar. Tamamen alakasız konularla ve hükümete, milli iradeye parmak sallayarak, tehdit ederek gündemimize giriyorlar. Bir diğer mesele, efendim, bakın bunları bir de şımartan sebebe bakmamız gerekiyor. Yani şu anda maalesef 28 Şubat'la ilgili dava açılmış, yarı yamalak ve birkaç subay hakkında karar verilmiş, karar çıkmış ama bu subaylara biz içeri bile tıkamamışız.
Hala içeri koyamamışız. Yargıtay'da bekliyor namazı. Bir diğer mesele 27 Nisan, bakın yıl dönümü geliyor. 27 Nisan muhtırası hala dava açılıp sonuçlanmış değil. Öldü gitti o zamanın Genelkurmay Başkanı. Yani hesap sorulmadığı için tam anlamıyla hala darbeciler elini kolunu sallayarak gezdiği için bunlar da şımarıyorlar benim kanaatimce. Yani yapanın yanına kar kalıyor gibi bir maalesef inanç hasıl oluyor. Bakın bunları cesaretlendiren, ben sadece bu 103 kişinin tesadüfen gece yarısı bir araya gelip imzaladıklarını düşünmüyorum. Bunlara inanıyorum. Bakın bu benim şahsi kanaatim. Muvazzaf olan bazı subay ve generalleri de bu işin içerisindedir. Olanlar vardır mutlaka ve önümüzdeki günlerde çıkacaktır. Dahası siyasetten bunları cesaretlendirenler var ki bakın Cumhuriyet Halk Partisi ve İYİ Parti'den gelen açıklamalar tam bir skandaldır. Bakın bu soruşturma 103 kişiyle asla sınırlı kalmamalıdır. Kalmamalıdır. Hem muvazzaf olarak Türk Silahlı Kuvvetleri...
Muharrem Bey, burada araya gireyim, özür dilerim.
Evet.
53 numara iki kez yazılmış. O yüzden 103 deniliyor ama aslında sayı 104'müş.
Evet.
Buyurun.
Evet. Şimdi şunu da söyleyelim. Yani 1, 103 veya 104 amiralle ilgili sınırlı kalmamalı. Silahlı kuvvetlerin içerisinde muvazzaf uzantıları mutlaka tespit edilmelidir. Nereden cesaret aldıkları. İki, siyasi olarak bunları cesaretlendiren, açık ve net söylüyorum. Bugün Faik Öztürk'ün yaptığı açıklama, Pekşen'in, Haluk Pekşen sanıyorum CHP'li yaptığı açıklama, İYİ Partili Aytun Çırak'ın yaptığı açıklama tamamen darbeci niyetteki, cuntacı kafasındaki insanları cesaretlendiren, onlara cesaret veren açıklamalardır. Bakın bu çevreler, Ayasofya Camii imamı görevini yapıp ayetle faiz konusunda veya bir başka meselede aile konusunda uyarıda bulununca anında ayağa kalktılar.
Evet.
Herkes haddini bilsin, işini bilsin, otursun. Ya Ayasofya Camii İmam Hatibi asıl işini yapıyor zaten. İla adam fıkıh profesörü ve cami imamı zaten dinin hükümlerini hatırlatıyor. Şimdi bakın ona düşünce özgürlüğü demeyen çevreler 103 tane cuntacı ve darbe imasında bulunan, junta imasında bulunan amiralin açıklamasını bu bir düşünce özgürlüğüdür, fikir özgürlüğüdür diyor. Yahu zaten bu amiral dediğiniz zevat gazetelerde her gün yazıyor, Twitter'dan, sosyal medyadan paylaşımlar yapıyor. İstedikleri kanala çıkıp konuşuyorlar. Ve ferdi olarak her yerde, her platformda konuşuyorlar zaten. Ama 103'ünün 104'ünün bir araya gelip gece saat 24'ten sonra bir metin ortaya koymaları, altına da tek tek imzalarını yazmaları çok masum görülebilir mi? Kaldı ki oradaki ifadeye bakar mısınız? Yani bir kaostan bahsediliyor. Acı olaylardan bahsediliyor. Alenen milli irade tehdit ediliyor. Dolayısıyla bu asla masum ve mağdur gösterilemez. Hele düşünce özgürlüğü kapsamında asla değerlendirilemez. Şunu söyleyeyim.
Bir, kesinlikle Sayın Bahçeli'nin mesajı bence şu ana kadar siyasette pek çok açıklama yapıldı. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli bence burada verdiği mesajı çok önemsiyorum. Yani şu açıdan önemsiyorum. Bir yaptırım, ciddi bir yaptırım olmalı. Bu Bahçeli'nin ifade ettiği gibi en başta bir kere kesinlikle hiç vakit kaybetmeden ve ben açık ve net söylüyorum. Şu dakikaya kadar bunların o yuvalarından çil yavrusu gibi toplanması gerekiyordu. Şu ana kadar tek tek toplanması haberlerini vermemiz gerekiyordu. Bakın saat kaç saat geçmiş, hala sadece soruşturma başladı. Anında gözaltılar başlamalıydı şu ana kadar. Başlamalıydı kardeşim. Artı bunların o aldıkları maaşlar burunlarından getirilmeli, rütbeleri tamamen sökülmeli, bütün imtiyazlar ellerinden alınmalı ve derhal soruşturma sonuna kadar da bu adamlar içeri konmalı kardeşim. Böyle saçmalık olur mu? Bakın siz zaten 28 Şubat'ta mahkum ettiğiniz adamları içeri koymamışsınız. 27 Nisan muhtırası hala soruşturulmamış ve biz hala sürekli Türkiye, çünkü darbelerin yaşandığı bir yer. Sıradan bir ülke değil ki Türkiye. Türkiye maalesef böyle bir ülke ve biz bunlara artık dur demediğimiz sürece, ciddi tedbir, caydırıcı önlem almadığımız sürece yarın bugün 103'tür, yarın belki muvazzaf uzantılarıyla başka şeylerle karşılaşacağız. Hiç vakit kaybetmeden şu ana kadar biz gözaltı haberi almalıydık. Toplanmalıydı bunlar. İçeri tıkılmalıydı. Ama şu ana kadar bunu duymadık. Ve bence hala gevşeklik gösteriyoruz. Evet, beylik laflar çok güzel. Çok güzel. Evet, mesajlar paylaşıyoruz sosyal medyada. Siyasetçi de paylaşıyor, öbürü de paylaşıyor, partici de paylaşıyor. Ama kardeşim biz icraat istiyoruz ya. İcraat istiyoruz. Adamlar öyle yapmıyorlar. Adamlar gece yarısı çıkıyorlar, tak diye seni evinden alıyorlar, direkt ipe götürüyorlar. İpe götürüyorlar bu adamların eline fırsat geçtiği anda. Aynı şeyi yapalım demiyorsunuz ama hukuku işletmek istiyorsanız şu anda bu adamların nereden cesaret aldığı, hangi uluslararası güçle irtibatta olduğunu, hangi muvazzaf kesimlerle, silahlı kuvvetlerin veya dışında hangi yerlerle irtibatta olduğunu bilmediğimiz için bunların çarkını bir an önce bozulması gerekiyor. Bu bir suçüstüdür. Bu suçüstünü anında gereken yapılmalıdır. Hiç gecikmeye gerek yok. Bugün pazar diye yatacak mıyız yani? Yarın pazar, yarın mı bekleyeceğiz? Böyle bir şey yok. Yani şu ana kadar gözaltılar başlamalıydı. Ben şahsen bekliyordum. Yani gözaltılar başlamalıydı şu ana kadar. Ama maalesef başlamadı. Bence başlamalıdır. Daha fazla gecikmemelidir. Öbür taraftan bakın açık açık siyasi ayağa da destek vermeye maalesef başladı. Asıl önemli şeyi de söyleyeyim. Maalesef Türkiye'deki müfredat sistemi komple sıfırdan yeniden yazılmalı. Bizim müfredatımız, silahlı kuvvetlerindeki müfredat, harp okullarındaki, astsubay okullarındaki müfredat maalesef sivil irade düşmanlığı, millet düşmanlığı tohumlarıyla dolu. Ve orada birinci, ikinci sınıfa giden çocuk bile bir gün kendisini Kenan Evren gibi, Kenan Evren hayali kurarak yetişiyor. Ve anasının yazmasından, dedesinin sakalından utanarak hatta düşman olarak yetişiyor. Dolayısıyla Bu eğitim sistemini özellikle silahlı kuvvetlerdeki müfredatı bir an o önce sivilleştirmek, milli manevi değerlere kavuşturmak, millet iradesiyle tanıştırmak gerekiyor. Bana göre 15 Temmuz çok iyi bir fırsattı, yani bu anlamda iyi bir dönüm noktası olabilirdi. Birçok şey yapıldı ama bana göre hala tam tam olarak gereken yapılmamıştır, yapılmalıdır.
Şu konuyu da unutmayalım. Hatırlar mısınız? Aylar evvel erken seçim tartışmaları ki bugün de gündemde. O gün daha da bir yoğun şekilde tartışılıyordu. Eski Genelkurmay Başkanlarından İlker Başbuğ çıkıp dedi ki şayet Menderes erken seçim kararı alsaydı 27 Mayıs darbesi olmazdı. Günümüzde de hala erken seçim tartışmaları var. Dolayısıyla bu tartışmalar devam ederken böyle bir bildirinin tekrar gündeme gelmesi. Ne dersiniz, bir bağlantı var mı?
Sanki evet, yani o puzzle parçaları gibi, yani o zaman öyle bir açıklama yapıldı. Ardından muhalefet ısrarla sürekli erken seçim, sürekli erken seçim açıklamaları yaptı. Muhalefet dediğim Cumhuriyet Halk Partisi ve İYİ Parti çevrelerinden özellikle erken seçim çağrıları sıklaştırıldı. Daha sonra bu mesele geldi. Şu anda bakın Montreux'un yıl dönümü değil, Montreux'un efendim biz şeyini konuşup kaldı ki bir şey söyleyeyim. Montreux de o kadar, bakın Cihat Yaycı da bir denizci amiral ve Cihat Yaycı da Montreux'u o kadar kutsamanın anlamı olmadığını söylüyor. Kaldı ki Lozan'ı bir zafer olarak sunuyorsanız kardeşim, Lozan'dan kaç sene sonra 23'te Lozan imzalandı. 37'de Montreux devreye girdi. Kaç yıl sonra peki o zamana kadar Boğazlar sahipsiz miydi? Yani orada da çok büyük çelişkileri var. Kaldı Montreux, yani burada şunu, Montreux öyle olsun böyle olsun. Yani Kanal İstanbul'u biz eleştirebiliriz, partiler eleştirebilir, yapılır yapılmaz. Bu başka bir şey. Ama siz Kanal İstanbul bahanesiyle, Montreux bahanesiyle ve satır aralarında yok Atatürk ilke ve inkılaplarından Türk Silahlı Kuvvetleri çıkarılıyor saçmalığıyla tutup da gece yarısı muhtıravari böyle 103 isimle 104 isimle bir araya gelip böyle bir şey yapamazsınız. Yani bunun izahı yok. Evet, bahsettiğiniz zaman seçim, seçim, seçim Başbuğ'la başladı. Muhalefette devam etti. Hükümet ve Cumhur İttifakı burada seçim meselesinde hayır 2023'te yapılacak kararlarını gösterince bu tarz çatlak sesler geçtiğimiz günlerde de sanıyorum bu bir de büyükelçiler, yani yurt dışında emekli büyükelçiler, yani Monşer takımı da buna benzer bir çıkış yapmak istedi.
Evet, 108.
TÜSİAD'ın çıkışı da çok manidar biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde.
Hı hı.
TÜSİAD da benzer çıkış yaptı. Yani tüm bunları bir araya getirdiğimiz zaman sanki bir şeyler ısıtılıyor. Yani ısıtılıyor. Bence asla ve asla şunu söyleyeyim.
Bizim bir subayımızın, eğer peygamber ocağı diyorsak, bir subayımızın general olur, er olur, efendime söyleyeyim teğmen olur, yüzbaşı olur. Bir subayımızın bir dini ibadet için bir mescide, bir camiye ister üniformasıyla ister de dini bir kıyafetle gidip ibadet yapmasından daha tabii bir şey olamaz kardeşim. Bunu artık kabul etmemiz gerekiyor ve bu böyledir. 100 sene önce bizim Mehmetçik böyleydi. Çanakkale'de Mehmetçik Allahu Ekber nidalarıyla şehit olmaya böyle gittiler. Yani şimdi tutup bu ruhu söküp atamazsınız. Ama aynı çevreler Mehmetçiğe bunu çok görürken Mason kulüplerine üye subayların sayısını vermek zorundadır. Aynı çevreler, bunu yadırgayan çevreler Yahudi ayinini kutsayan, onların ayinine, onların kıyafetiyle katılan, ağlama duvarında fotoğraf veren subayları da konuşmalıdır. Onları da yadırgamalıdır. Dolayısıyla burada bir çifte standart var. Bunu görmemiz gerekiyor. Millet, yani şunu söylüyorum, burada hiç gecikmeden Sayın Bahçeli'nin mesajında olduğu gibi daha fazlası yapılmalıdır. Rütbe sökmek, maaşlarını kesmenin dışında ciddi olarak hapis cezası, cezaları, en ağır cezayı almalılar. Artı bütün bağlantılar ortaya çıkarılmalı ve sadece bu mesele değil. Bu vesileyle Yargıtay derhal o elinde beklettiği 28 Şubatçıların kararını bir an önce vermeli ve hapse girmelidir onlar da. 28 Şubat'ın da bütün ayakları sadece subay takımı değil, iş dünyası, efendim siyaset, medya ayağı da derhal soruşturulmalıdır.
Çok teşekkür ederim. Hayırlı